Wiky Watch beş Plus en değerli varlığımız çocuklarımızın güvenliğine yardımcı olan bir akıllı çocuk saati. Estetik bir tasarıma sahip olan bu akıllı çocuk saati Gorilla Glass'la korunan bir nokta yetmiş sekiz inçlik AMOLED ekrana sahip. Ayrıca I P altmış yedi standardında toza ve suya dayanıklı. yedi yüz yetmiş miliamper saat bataryası bulunan bu akıllı çocuk saati yaklaşık iki buçuk saatte şarj oluyor. Tek şarjla normal kullanımda otuz altı, hafif kullanımda yetmiş iki saat çalışıyor. Aileler telefonlarındaki Wiky Safe uygulamasından çocuklarını anbean takip edebiliyor. Bu akıllı çocuk saati ile miniklerin konumunu görmek ve beş megapiksel kamerası sayesinde görüntülü konuşmak mümkün. Gelişmiş G P S takibi özelliği sayesinde çocuğunuz elektronik çit alanından çıktığında bildirim alabiliyorsunuz. Buna ek olarak çocuklar acil durumlarda önceden belirlenen kişilere S O S çağrısı gönderebiliyor. Wiky Watch beş Plus akıllı çocuk saati diğer akıllı çocuk saatlerinden farklı olarak gelişmiş sağlık takibi yapabiliyor. Örneğin çocuğunuz okuldayken Wiky Watch beş Plus akıllı çocuk saati ile nabzını, kanındaki oksijen seviyesini ve ateşini uzaktan ölçebiliyorsunuz. Böylelikle verilerin kritik seviyelerde olduğunu görürseniz hemen müdahale etme şansı yakalıyorsunuz. Pembe, siyah ve mavi renk seçenekleriyle satışa sunulan Wiky Watch beş Plus akıllı çocuk saatinin fiyatı altı bin doksan lira.